Günaydın, iyi akşamlar, iyi geceler, hayırlı sabahlar. Bu videoyu ne zaman açarsanız o zaman olsun selam size. Arkadaşlar, kolektif bir açılımdır. Uyana alın, uymayanı evrene yollayın. Hiç kimse size geleceği söyleyemez. İpuçlarına odaklanın lütfen. Erkekler kendinize çevirin. Ben hep kadın tarafından bakıyorum. Ufak bir açılım yapalım. Kalbinizdeki insan, iletişim olmayan şu aralar nelerle meşgul? Nelerle meşgul? Arkadaşlar, işini ve finanslarını, yani maddiyatına takmış kafayı. Beklediği haberler var, görüşmeleri var. Büyük bir değişiklik yapmak istiyor hayatında. Bu bir taşınma olabilir. Başka bir şehir, başka bir ülke. Onun için çok kafayı kırıyor. İlk önce halletmesi gerekenler bu finansal problemleri çözmesi gerekiyor. Sağlamlığını, evini, barkını, her şeyi garanti altına almak istediği için durmadan plan proje yapıyor. Evet, yenilikler planlıyor. Hem iş konusunda, hem ev konusunda, hem taşınma konusunda yeni bir başlangıç yapmak istiyor. Ama bunu yaparken de hep kurnazlıkla kafası çalışıyor. İkiyüzlülük yapıyor. İkiyüzlülük yapıyor. İkiyüzlülüğü ortaya çıkacak arkadaşlar. İkiyüzlülüğü ne başaramayacak bazı şeyleri. Çünkü ölüm kartı çıktı. Ölüm kartı çıktı. Siz arkanızı dönmüşsünüz. Giden sizdiniz galiba arkadaşlar. Siz de finansal şeylerinizi düşünüyorsunuz. Stability, yani şeyinizi düşünüyorsunuz. Ne demek o? Siz de sağlam, kendinizi sağlam kazığa bağlamak istiyorsunuz. Sizin hayatınızda birisinin olduğunu düşünüyor. Birinci alternatif. Sizin hayatınızda birisi var veyahut da yok. O sizin bileceğiniz. Yani siz biliyorsunuz onu. İkinci alternatifte Karar verilmesi gereken bir şey var. Bunun biraz daha zamanı var. Bu da finansla alakalı, alıp verecekle alakalı. Belki bir boşanma davanız var, belki mahkemeniz var kendi kendinize. Buradan beklediğiniz haberler var. Kararı vermişsiniz. Evet. Artık önünüze bakıyorsunuz arkadaşlar. Beyefendi dedim ya, yeni bir şey başlamak istiyor. Yenilenmek istiyor kendisini. Ama burada istediği gibi gitmeyen bir şeyler var. So. Bakalım. Arkadaşlar siz <clears throat> bir karar vereceksiniz ya da vermişsiniz. Bu kararın arkasında durmanızı söylüyor kartlar. Ölüm evine bütün stresler, kavgalar, anlaşmamazlıklar hepsi geçeceğini gösteriyor. Şu aralar yine bayağı bir iki taraftan da geçecek bu yani. Hem sizin tarafınızdan hem de beyefendi veyahut da hanımefendi tarafından sizin duygularınız hala arada sırada depreşiyor. Bu da sizi depresyona sokuyor. Dikkat edin. Probleminiz finansal. Aynı anda beyefendinin problemi de finansal. Onu da söyleyebilirim. Okay, so. Peki vereceğiniz karar. Peki beyefendi. Peki siz. Ve bu birliktelik nereye gidecek? Arkadaşlar bakın. Beyefendiye açtık ya, hanımefendiye, beyefendiye, artık siz kendinize göre çevirin. Evlilik evinde çok plan proje, hastalık, düzgün gitmeyen şeyler varmış. Tamam mı? Bunun içinde belki pişmanlık duyuyor beyefendi. Belki de pişmanlık duyuyor çünkü üçüncü bir kişiyi araya karıştırmış. Bu yakın zaman değil. Yakın zaman değil, uzun zamandan beri ve bu kişi, bu üçüncü kişi aynı şehirde oturmayabilir. Yani yol çıktı çünkü. Evet, şu aralarda görüşmeler var mı? Vardır. Ama şunu söyleyebilirim. O üçüncü kişinin hayatında da başka bir erkek var. Okay. Onunla da görüşüyor, onunla da buluşuyor. Zaten bu kişi arkasını dönmüş gibi o kişiye. So, size açıyorum.
Arkadaşlar siz bayağı bir kayıp yaşamışsınız son aylarda, son yıllarda, yıllarda demeyeyim de son zamanlarda bayağı bir kayıp yaşamışsınız ve bu kaybı tekrar telafi etmek istiyorsunuz. Bir karar vermiştiniz dedim ya, bir karar vermiştiniz. Bu kararın arkasında durmanızı söylüyor. Sizin için iyi olabileceğini söylüyor. Yani bu izi bırakmayın, okey? Beyefendiye dersek beyefendi daha sabır çalıştırması gerekiyor. İstediği gibi gitmiyor çünkü. Bazı şeyler istediği gibi gitmiyor ve beyefendi sabır çalıştırması gerekiyor. Şöyle yapalım bir dakika. Şu çingene kartlarını alayım ben. Yok, kipaları alayım. Peki beyefendinin beklentileri yerine gelecek mi? Taşınabilecek mi? Hayır arkadaşlar, çünkü yamuk yaptığı için her şeyi, düzenbazlık yapmak istediği için bu şu aralar gerçekleşmeyecek gibi gözüküyor. Beklediği haberler nasıl gelecek ona? Dedim ya bir hatunla görüşüyor diye. Bir kadınla haberleşiyor. Ama burada yanlış yaptığını biliyor. Bu kadın burada oturmuyor. Yani onun semtinde oturmuyor. Peki yeni bir başlangıç yapabilecek mi bu kadınla? Ha, çok büyük beklentileri var bu kişiden. Yeni bir başlangıç yapabilecek mi? Yapmak istiyor. Ama bakın hem pişmanlık hem ne yapacağını bilmiyor. Tamam mı? Yapmak istiyor. Ha, yapabilir mi? Hala hazırda cevap vermedi. Çok çalışması lazım. Bu yeni bir başlangıcı yapabilmesi için çok çalışması lazım. Peki beklentileri yerine gelecek mi? Hayır. Görüyor musunuz? Bu kadınla alakalı beklentileri yerine gelmeyecek. Şimdiden pişmanlıkları var. Peki siz verdiğiniz kararın arkasında durursanız çok güzel gözüküyor burada. Evet arkadaşlar, size yardım eden birisi var. Bu bilge bir kişi olabilir, avukat, hakim olabilir ve siz yükseleceksiniz. Emin olun buna. Verdiğiniz kararın arkasında durursanız yükseleceksiniz. Peki sizin hayatınızda başka birisi var sanıyor beyefendi. Bu gerçek veyahut da yalan. Siz biliyorsunuz onu. Gerçekten öyle bir şey var mı?
Evet, kalbinizi açmaya çalışıyorsunuz. Ama şu aralar değil, yok. So, arkadaşlar ne olursa olsun önünüze bakın. Verdiğiniz kararın arkasında durduğunuz zaman siz kazanacaksınız. Şimdilik açılım bu kadar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.